Merhaba. Berzah yolculuğu hız kesmeden devam ederken Yeni Asya ailesinde iki vefat haberi daha aldık geçtiğimiz günlerde. Birisi İzmir kadim okurlarımızdan Ömer Pekacar. Her İzmir'e gidişimizde Nur sohbetlerinden tanıdığımız seksen yedi yaşında vefat eden bir Nur talebesi ve Yeni Asya gönüllüsüydü. Kemeraltı esnafındandı ve samimi, sıcak ve mütevazi ve dikkatli tavrıyla hep güzel sohbetlerimiz, güzel hatıralarımız olmuştu. Allah rahmet eylesin. İkinci vefat, Üstad Bediüzzaman'ın Nur talebelerinin ve mazlumların avukatı olarak tarihe geçen ve Yeni Asya'nın bir dönem başyazarlığını da yapan avukat Bekir Berk'in eşi Şükran Hanım. Şükran Berk'le yazarlarımızdan Mehtap Yıldırım Yükselten bir röportaj yapmış idi ve yirmi dört Şubat iki bin on sekiz tarihli gazetemizde yayınlanmıştı. Bu sohbeti bu yayınımızda paylaşalım. İlk soru, Risale-i Nur ve İttihat Yeni Asya'yı tanıma hikayenizi anlatır mısınız? Cevap şöyle: teyzemin oğlu vesilesiyle oldu. Bana okumam için Risale-i Nur'dan kitaplar verdi. Daha sonra beni semt derslerine yönlendirdi. İttihat gazetesini de bize derslerde tanıttılar. bin dokuz yüz altmış sekizde İttihat'ı tanımış oldum. O zamanlar Eskişehir'de ikamet ediyorduk. Orada Akıoğlan Camii vardı. Ali Rıza Hoca her perşembe sohbetinde Risale-i Nur'dan anlatırdı. Biz de bazen iki vasıta değiştirerek, bazen bir vasıtayla yolun kalanını yürüyerek dinlemeye giderdik. Cami çıkışında İttihat satılırdı ve İttihat gazetesinin hanım yazarları Zeynep Münteha Polat ve Mümine Güneş Eskişehir'e konferansa gelirlerdi. Biz de bu konferansları İttihat sayesinde duyar ve katılırdık. Yine İttihat vesilesiyle bu yazarlarımızla tanışma ve dost olma fırsatımız oldu. Böylece İttihat daha çok abla ve kardeş edinmemize vesile oldu. Bizi bir araya topladı. Ceylan Çalışkan abinin ailesiyle de o yıllarda derslerde tanıştım. Kızlarıyla samimi arkadaş olduk. Diğer soru, Bekir Berk abiyi tanımanız ve yollarınızın birleşmesi nasıl oldu? Cevap, İttihat gazetesi okurken Bekir Bey'in yazılarını da okuyordum. Risale-i Nur'un ve mazlumların kahraman bir savunucusu, cesur bir avukat olarak tanıyordum. Gazetedeki yazılarını da okuyordum. yetmişli yıllarda Bekir Bey Arabistan'dan radyo yayını yaparken dinlerdim. Ancak bir gün ona eş olacağım hiç aklıma gelmezdi. Böyle bir şeyi hiç düşünemezdim. Evvela kendimi ona yakıştıramazdım. Onlar bizim için erişilmez insanlardı.
Ama Allah nasip edince Eskişehir ve Arabistan'da olsa yollar kesişiyor. İstanbul'a ziyaret ve gezi amaçlı gittiğimde Kutlar abinin eşi Nevin Hanım'la tanışmıştım. O zamanlar Nevin Hanım henüz Kutlar abiyle evlenmemişti. İkimizin de evlilik düşüncesi yoktu. Daha sonraki yıllarda Kutlar abiyle Nevin Hanım evlendikten sonra bizim de evlenmemize vesile oldular. bin dokuz yüz seksen dokuzda evlendik. Yeni Asya bazen eleştirilere ve iftiralara maruz kalıyor. Sıradaki soru, bunlara ne dersiniz? Cevap şöyle. Yeni Asya okuyup da ben bunu beğenmiyorum diyecek insan yoktur. Risale-i Nur'un neşridir o. Böyle bir gazete daha yok. Dış dünya ile tek irtibatım Yeni Asya ile oluyor. Televizyondan dinlediğim habere güvenmem. Menfi yayın yapılıyor. Ancak Yeni Asya'da okuduğuma güvenebiliyorum. Eleştirenler ve iftira atanlar bilmeden konuşanlardır. Ben Yeni Asya'nın her sayfasını satır satır okurum. Maalesef içimizde ve dışımızda hep bir muhalefet olmuştur. Doğrunun düşmanı çoktur. Yanlışlar hep doğrunun düşmanıdır. İnsanların hem Yeni Asya'yı hem Risale-i Nur'u okumadığını gösteriyor bu durum. Zamanla Yeni Asya her engeli aşacak, her yerde okunacak, tanınacak belki ama bunun için gece gündüz neşrine çalışmak lazım. Okurların da cesaretli olması lazım. Ya başıma bir şey gelirse gibi yersiz evhamlarla korkmaması lazım. Korkmayın, başınıza Yeni Asya okumakla bir şey gelmez. Bu on beş yirmi Temmuz sürecinin ilk başlangıç safahatındaki atmosferi anlatıyor. Yeni Asya demek, istikamette güvenli yolda olmak demektir. Başınıza bir şey gelecekse de Yeni Asya okumaktan değil, okumamaktan gelir. Yeni Asya aynı çizgisinde dururken onun dışındakiler hep çizgi değiştirdi. Asıl tehlike bu yollardadır. Yeni Asya'nın kuruluş yıl dönümü için ne, ne söylemek istersiniz sorusuna, özellikle gençler Yeni Asya'yı okusunlar. Çünkü Yeni Asya'da Risale-i Nur var. Yeni Asya'da okunanlar zaten Risale-i Nur'a yönlendiriyor. Yazılarda kaynak gösterilen Risale-i Nur'dan bölümleri açıp yerinden okuyorum. Makalelerin hepsi beni Risale-i Nur'a yaklaştırıyor. Çok şükür Yeni Asya'yı, Risale-i Nur'u İttihadı ve devamında Yeni Asya'yı tanımaktan çok memnunum. Risale-i Nur talebelerini tanımaktan çok memnunum. Bir gün bir arkadaşım sosyal hayattan el etek çektin. Yalnız kalıyorsun diye acıyorum dedi. Güldüm ve Yeni Asya'yı çıkardım. Bak, burada on altı tane yazar var. Bunların hepsi benim arkadaşım. Ben yalnız değilim dedim. Yeni Asya geçmişte neyse odur. Yıllar içinde tek gözlemlediğim fark yazar isimlerinin değişmesi. Vefat edenlerin yerini yenilerinin doldurması.
Genç yazarlara tavsiyeniz nedir sualine de şu cevabı vermiş Şükran Hanım. Şimdi ben nasıl geçmişteki gazetelerimi çıkarıp yeniden okuyorsam onlar da geçmişte yazılanları okumalılar. Yeni Asya'da yazan abi ve ablalarını örnek almalılar. Onlarla irtibat içinde olmalı, fikirlerinden istifade etmeliler. Benim de modelim Yeni Asya. Şimdiki yazarların da modeli Yeni Asya olmalı. Böyle olduğunun da farkındayım. Çünkü çok güzel yazıyorlar. Hayran oluyorum. Evet, Mehtap Hanım'ın Şükran Hanım'la yaptığı sohbet böyle ve Yeni Asya'yı çok güzel anlatmış. Yazarımız Sebahattin Yaşar da Şükran Hanım'ın bir telefon görüşmesini yazmıştı köşesinde. Tarihi otuz Mayıs iki bin on sekiz. O röportajdan hemen hemen iki ay sonra. Diyor ki Sebahattin Bey, Risale-i Nur davasının avukatı merhum Bekir Berk'in eşi Şükran Berk abla arıyor. Önce heyecanlanıyorum. Sonra yazılar için dualara başlayınca rahatlıyorum. Şükran abla ile ilk kez görüşüyoruz. Büyüklerle konuşmak heyecan veriyor, ders veriyor. Şükran abla, ben çok iyi bir Yeni Asya okuyucusuyum. Yeni Asya'nın pusulası Risale-i Nur'dur. Risale-i Nur'un pusulası Kur'an'dır. Onun için Yeni Asya inşallah yanılmaz diyor. Ve konuşmadan bazı cümleler mealen. Gazetenin sadece bir yazarını takip etmek olmaz. Her yazar ayrı bir boşluğu dolduruyor ve yazarlar birbirini tamamlıyor. Konu etraf-ı erbasıyla, bütün boyutlarıyla ele alınmış oluyor. Onun için ben Yeni Asya'nın bütün yazarlarını okuyorum. Mesela sizin yazılarınızla ilgili sorun söyleyeyim diyor ve ölümle ebediyetin startı veriliyor yazımızı hatırlatıyor. Şükran abla Yeni Asya okuyanın her türlü sorusu cevap bulur diyor ve devam ediyor. Düşünün ki senin bilmediğin konularda konunun ilgisi, ilgilisi Nur talebesi kardeşlerimiz çalışıyorlar ve o konuyu sana sunuyorlar. Ve bir de bu konuların Risale-i Nur'a uygunluğunu dikkate alıyorlar. İnsan daha ne ister? Konuşmamız sürerken cümlelerinden bazıları sanki bizim içinde olduğumuz sıkıntılara merhem gibiydi diye devam etmiş Sabahattin Bey. Bunu ilettim kendisine. Dedi ki, Nur talebelerinin maddi ve manevi hayatları birbirinden bağımsız değildir. Bir kardeşin başına gelen sıkıntı karşısında diğer kardeşlerin bundan muzdarip olmaması mümkün değil. Onlar bir vücudun azaları gibidir. Vücudun bir yerinde bir hastalanma olsa vücudun bütün azaları ondan muzdariptir ve bütün hücreleriyle onun imdadına koşar.
Bir başka cümlesinde de sizler yazmaya lütfen devam edin, İçinizden usanç gelmesin. Çünkü sizin her bir cümleniz bir başka mekandaki bir kardeşin ihtiyacına cevap olarak yazdırılıyor. Siz ben oturdum yazdım diye düşünmeyin, size emin olun yazdırılıyor. Bunu böyle anlayın ve yazmaya devam edin. Kendinizi bir görevli olarak görün ve yazmaya devam edin. Ve Sabahattin Bey şunları da ifade etmiş devamında. Şükran abla evinden çok dışarı çıkmadığını, sürekli Kur'an, Risale-i Nur, Cevşen ve diğer eserleri okuduğunu, cemaate dua ettiğini ve cemaatten de dua beklediğini ifade ediyor. Fatih'te oturuyordu. Fatih Camii'ne çok yakın bir evde oturuyordu ve vadesi geldi. Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bu manalarla Hakk'ın rahmetine kavuştu. Kendisini rahmetle yad ediyoruz. Oğlu Zübeyir başta olmak üzere yakınlarına başsağlığı ve sabır diliyoruz. Ve Cenab-ı Hak hepimizi rahmetiyle sonsuz cennetinde buluştursun.